Tarihin en uzun ve en kısa süre hüküm süren devletlerini hiç duydunuz mu? Örneğin Osmanlı 623, Bizans ise 1058 sene hüküm sürdü. Ama bu imparatorluklardan çok daha uzun süre hüküm sürmeyi başaranlar Hintliler oldu. Milattan önce 400'de kurulan Pantya Hanedanı 1753 yılına kadar varlığını sürdürdü ve 2153 seneyle en uzun süre hüküm süren hanedan oldu. Daha sonra 2129 seneyle Çera Hanedanı ve 1940 seneyle onu Çora Hanedanı takip etti. Listenin ilk 3 sırasını Hintliler oluşturdu. Ancak Avrupa'da bir imparatorluk olarak en uzun süre hüküm sürmeyi başaran devlet 1480 seneyle Roma İmparatorluğu oldu. En kısa hüküm süren imparatorluksa 1821-23 yılları arasında 2 senelik ömrüyle 1. Meksika İmparatorluğu'ydu. Onu 1864-67 yılları arasında tekrar kurulan 2. Meksika İmparatorluğu takip etti. 3. sıradaysa 286'da Roma'dan ayrılan ve ancak 10 sene hüküm sürebilen Britanya İmparatorluğu yer aldı. Benzer içerikler için abone olmayı unutmayın.